Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir oyun ile, yeni beleş bir oyun ile tekrar karşınızdayım. Xbox Series S konsolumda Game Pass ile kesinlikle oynamam gereken bir oyun olduğunu bildiğim Halo serisinin Guardians 5 bölümüyle karşınızda olacağım. Oyun yeni nesil konsollara entegre edilmiş bir oyun. Ateş gibi grafikler var. Dinamikler çok beğendim. Camping modunu oynayacağım. Solo oynayacağım. Eğer bir arkadaşınız varsa beraber de oynayabiliyorsunuz camping modunu. Multiplayer modları var. Warzone modu var. Ranked modu var. Biz camping modunda solo oynayacağız. Grafiklerine hasta olduğum, yüksek FPS değerlerini destekleyen bir oyun. 4K'da 60 FPS olarak oynayacağım. Haydi başlayalım. Bu videoyu izlerken video çözünürlüklerinden en yüksek ayara getirmeyi unutmayın. Tam anlamıyla grafiklerin tadını çıkartmak için maksimum çözünürlükte izlemeyi tercih edin. Video 4K olarak kaydediliyor. 4K olarak izleyebilirsiniz. Oyunun boyutu tam 100 GB bu arada. Çok ciddi grafiksel detayların olduğu bir oyun. Halo serisi Xbox'ın en güçlü oyunlarından biri diyebiliyorum.
Spartan Locke. I have spent enough years with Oni to know the truth.
Hemen alt yazı açalım.
Once this is over, after all I have done, they'll order you
Oo.
to kill us both.
Evet. Microsoft stüdyoları sunar. Bir PlayStation kullanıcısı olarak Sony International Internet mi? Sony stüdyoları yazısından <laughs> sonra neyse Microsoft stüdyoları yazısında isteyince bu firmada kendi konsolu için neler yapabiliyor?
Fire Team Osiris, over the last 72 hours, 5 colonies have experienced identical events.
Gerçekten çok güzel bir oyun yapabiliyormuş ama çok fazla yapmıyor. Umarım yeni nesilde daha daha çok oyunlar gelir.
Massive destruction, Forerunner in origin.
Yeni stüdyolardan daha güzel oyunlar gelir.
But Dr. Catherine Elizabeth Halsey has managed to contact us.
İsteyince yapabiliyor çünkü ben bu oyunu çok az oynadım.
She claims to have information on these attacks.
Şimdi sıfırdan başlıyorum.
Halsey is currently in Covenant custody on the surface of Kamchatka.
Grafikler felaket.
Your mission is to insert behind enemy lines, retrieve Halsey, and bring her back to Infinity. Be advised, Dr. Halsey is accompanied by Covenant Supreme Leader Jul 'Mdama. If you have the opportunity.
Understood, Commander.
Good luck, Spartan Locke. Infinity out.
Tracking gear online.
Affirmative.
Say, before we make this jump, anybody want to say a few words?
I figure if God can hear how scared I am, so can everyone else. Locke, you buying first drink when we're done?
You ask, you buy.
Haydi bakalım.
Fire Team Osiris. The light is green.
Son teknoloji silahlar var. Son teknoloji silahlar. Bir Star Wars filmi izliyormuş gibi hissettim kendimi.
Comm check.
Comms working fine, Locke.
Copy that, Tanaka.
Spartan Buck online and ready.
Spartan Vale online.
Weapons free.
Contact!
Silahlar, ateş ve bir şey dedi ama yakalayamadım. Tayfa felaket ya. Of, neler yapıyorlar. Oh! Efsane dövüşüyorlar ya. Çok ilerleyen yıllarda bu teknolojiler gelecek ama acaba hangi yıllarda? Kıyafetler çok iyi. Ohohoho. Şimdi kontrol bende. Sanmayın ki video izliyorsunuz. Şu an kontrol bende.
Incoming!
Başlıyor muyuz?
We could have taken them.
Evet. Başladık.
Let's move. Vale, keep an ear on comms.
Başladık mı?
Affirmative.
Buck, Tanaka, pull secure.
On it.
All right.
FPS yüksek, Next Gen Update almış bir oyun. Yeni nesil konsolda kesinlikle oynamanız gerekiyor. Aim ayarlarım çok yüksek. Denetleyiciyle oynuyorum. Ve başlıyorum. Ve otomatik nişan alma iptal.
Halsey and Indama are holed up inside a Forerunner structure ahead.
Aim'i kendim alıyorum. Hedefleri kendim seçiyorum.
That's our target.
Olması gerektiği gibi her şey.
So Halsey called us?
She said there was something big happening and gave Captain Lasky coordinates to find her.
Grafikleri çok beğendiğim bir oyun.
It must be something big.
One hell of a trap.
Çok güzel ya. Çok güzel. Silah milah. Detaylar. Bakar mısınız? Bence gayet güzel. Gayet yeterli bir seviyede.
Contact.
Ve temas kuruldu.
Taking fire from the ledge.
Bu tarz oyunlar oynadığınız zaman aim ayarlarını otomatik yapmayın. Yani otomatik nişan almasın. Siz kendi aim'inizle nişan alın. Bu sizi çok daha iyi bir oyuncu yapacaktır.
That's a kill.
Oo, babalar kızdı. Yalnız kaldım. Help me. Mermi bitti. Yine bende hep bir mermi sıkıntısı var ya. Bomba attım. Kaçıyorum. Topluyorum, topluyorum. Pardon. Toplamak için tuşa basmam gerekiyor. Alışkın değilim. Alışacağım. Of, çok iyi. Uzay silahı. Tamam. Hazırız. Devam ediyoruz.
Push up.
You got it, Locke.
Made it.
All clear.
Move on toward Halsey's position. Forerunner soldier! Up the cliff! Get after them!
Peşinizdeyim.
Soldiers just teleported through that ice wall.
El bombası.
Çok iyi. R1 ile vuruyormuşuz. Alışacağız tabii.
Promethean, all sides.
We could push right up the middle. That would be rough. Might want to consider flanking them.
Move smart. Fire with a purpose.
Oyunun grafiklerine hayran kaldım ya. Yani bu kadar kuvvetli grafikler, son teknolojik savaş sahneleri, 100 GB boyut boşuna değilmiş yani 100 GB boyutunda oyun. Takım arkadaşlarım da burada.
Take that position.
Onlara görev verebiliyorum. Hedef verebiliyorum bunları vurması için.
Enemy down.
Çok iyi.
Take the crawler.
Sounds good. Friendly!
Take that soldier down.
Sol taraf sizde.
Soldiers hit.
Çok iyi. Bravo.
Target the soldier.
Consider it done.
Take that soldier down.
Mermi kalmamış ya.
Target the soldier.
Bravo. Oo, sağlam tepti. Sağlam tepti. Yerdeki silah almak için X'e mi basıyoruz? Ha, bu silah varmış zaten ya. Tamam.
Eyes on the soldier in range.
Evet. Ne yaptık? Görevi tamamladık. Uzay gemisi diyelim buna.
The door is sealed tight.
Geldik.
Forerunner security station must be in lockdown.
Let's see.
Ve güvenlik istasyonundan çıkış yapıyoruz.
This should do it.
Dediğim gibi bu videoyu 4K'da izlemenizi tavsiye ediyorum. Tam anlamıyla grafikleri almanız için çok önemli. Mermim hiç yok.
Doors open.
The Artemis did the trick. Locke, listen to this. They're assaulting the back of the temple. Bring in the Kraken.
Tuşlara yavaş yavaş alışıyorum. Oo, bu ne be? Büyük robotikler var şu an. Dinozor robot.
Kraken sighted.
<laughs> Çok iyi. Yalnız sesler falan çok iyi yapılmış.
Hold position. Buy more time.
Sesler çok iyi.
Jool's getting desperate. How'd you learn to speak Sangheili, Vale?
Beleş bir oyun.
When I was a kid, I was stuck on a diplomatic shuttle adrift in deep space for 6 months.
Yeni nesil konsolunuzu aldığınızda oynayabileceğiniz güzel beleş bir oyun.
My options were be real bored or spend the time getting smart.
Tabi Game Pass'la beraber.
Our destination is on the other side of this battlefield.
Hazırsanız bombayı atıyorum.
Watch out for the Kraken. The Covenant are trying to use it to break the Promethean lines.
I'd rather not get stuck between them.
Evet, müthiş bir robotik var burada. Umarım bizi ateş etmez. Evet, başlıyoruz. Aksiyona başlıyoruz.
Take that soldier down.
More Forerunners! I love a challenge.
Move up.
Sounds good.
Move up.
Consider it done, Locke.
Target the soldier.
Gotta deal with this soldier first.
Focus fire!
Take that soldier down.
Copy that.
Solid copy.
Losing core armor! Roger!
Doors open on that soldier.
One moving to cover.
Aa, öldüm. Yardım. Yardım beyler. Takımdaşlarım yardım edin. Çok pis kaptırdım kendimi. Arkamdaymışlar, hiç fark etmedim.
Soldier's targeting me. Up and at 'em, Locke.
Evet, takım arkadaşlarım geldi ve beni canlandırdı.
I'm up. Thanks. On my mark.
Çok iyi çocuklar.
Kraken is falling back. Forerunner defenses were too much for it.
Daha güçlü bir silah geçişi yapıyorum.
Keep moving toward Halsey's position. Target the soldier.
Going now.
Çok iyi. Gerçekten keyifli bir FPS oyun. Grafikleri çok etkili. Ve tam konsantre oldum. Yani konuşacak bir şey bile kalmıyor. Tadından yenmiyor şu an. Evet, son sürat oynamaya devam ediyoruz.
Area's clear?
16 dakikadır kayıttayız.
Halsey and Mdama are somewhere inside that structure.
Hızlı ilerliyorum.
We do this right, we bring our target home and the Covenant in one move. We're close to Halsey's position.
Mermilerimi aldım.
Must have dealt a blow to Mdama's authority when the Prometheans turned on him. Gained a lot of followers, styling himself as a Forerunner prophet.
Evet. Ne yapıyoruz?
Jul 'Mdama is an opportunist, not a leader. It was only a matter of time until his version of the Covenant started to break.
Well, I could stand a break a little faster if you ask me.
Nice!
The new kind, too. Like they reported on Ovan.
Concentrate fire on the broken armor.
Burada çok güçlü bir savaşın ortasına geldik yine. Gittikçe düşmanlar güçleniyor. Dostlar güçleniyor.
Don't let them through to Halsey. We need her alive.
Coming up on... I'm on it!
Don't hide from me.
Roger that!
Crawler down.
I'm here.
Beni yalnız bırakmayın.
Copy that, Locke.
Öleceğim. Bu iş böyle yapılır.
Glowing area. It's vulnerable. Shoot there.
All right. Danger is clear.
We move on Halsey and Jewel.
Evet, her yer silah dolu. İyi gidiyoruz. Yani düşüncelerimi sormanız, yani sormak gerekirse dinamiklerini çok beğendim. Akıcılığı çok iyi. Yeni güncelleme almış. Yüksek FPS'te oynuyorum. Eğim ayarları, eğim hissiyatı çok iyi.
What is the problem?
There are several.
Call of Duty ve Rainbow Six Siege gibi oyunları çok severek oynayan biri olarak eğim
Would you like to discuss the finer points of casual reconciliation?
More human sarcasm.
hassasiyetini çok beğendim. Kontrol edebilirliği çok iyi.
So you have learned something from me, Jule.
O yüzden tam anlamıyla konsantre oluyorum ve
You claim to be able to access.
And I can.
keyifle oynuyorum.
However, I did not claim to be able to access it instantaneously.
Bence bu çok önemli bir ayrıntı.
The situation is not no time to dither.
Doktorun peşindeyiz.
You will also accord me the respect befitting of the Didact's hand.
Seems your fingers are in open rebellion, Han.
Enough!
Yeah, good looking.
Resume your work.
Eyes on target. This location does not serve my needs. When she makes another transmission, I must triangulate.
I tire of this, Doctor! You have been chasing shadows for weeks to no avail!
Shelter. Efsane savaşıyoruz ya.
Clear.
Temiz.
Dr. Halsey, Captain Lasky would like a word with you.
It took you long enough.
Sizi dünyaya götüreceğim. Hadi bakalım. Uykum geldi oynamaktan. Ama oyun çok tatlı ya. Abi bu ne ya?
Fire Team Osiris, you are cleared to land in Docking Bay 11.
Star Wars ya. Star Wars daldık şu an ya. Jedi'lar arasına. Bakar mısınız? Çok efsane.
Captain Lasky, I sent you my position 3 weeks ago. I told you this was happening.
We'll discuss that in private, Doctor. Palmer.
What has she done? How far has it already gone?
Good work, Osiris.
Nasıl bir asker bu böyle ya? Asker hatuna baksanıza. Felaket bir şey ya.
What do you think that's about?
Hiç sanmıyorum. Var bu işte bir iş.
I haven't seen Chief press himself like this since we were in boot camp.
He's fine, Fred.
And this many missions nonstop isn't fun.
Sierra 117 to Infinity.
Evet, koordinatları verdik.
Blue team has located Argent Moon.
Lokasyon Argent Moon.
Signs of hostile activity, but she's still here.
Copy that, 117.
Aktivite saptanamadı.
Eliminate all hostiles. Secure Argent Moon. You may deploy when ready.
Affirmative, Infinity.
Hazırlanın diyor.
117 out.
Bölgeye iniş yapıyoruz. Bölgeye iniş yapıyoruz ve hazırlanıyoruz. İnsanların bedenlerini koruyan çok üst düzey
You go.
Thanks, Kelly.
savaş zırhları var.
Everyone ready?
Aynı Crysis gibi, Crysis gibi.
Affirmative.
You good?
Blue team, fall out.
Abi takım saldır. Hadi bakalım. Çok efsane olmalı ya böyle uçabilmek.
The Unggoy are resisting. Throw the Unggoy out the airlock.
Sürpriz. Çok iyi sistem. <laughs> Çok iyi taktikti. Valla. Evet arkadaşlar. Bu bölümden bu kadar. Halo oyunumuzun ilk bölümü bu olsun.
What do we know about Argent Moon?
İkinci bölümü eğer ki çekmemi istiyorsanız, beğendiyseniz oyunu, diğer oyunda olduğu gibi, Dome'da olduğu gibi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Oni Research Station. Went dark 19 months ago. Last week, Kig-Yar scavengers found it and sold the find to Jul 'Mdama's people.
İkinci bölümü çekmek isterim. Ben kesinlikle oynamak istiyorum. Çok beğendim.
We clear the Covenant and return this station to Oni.
FPS olarak kontrol edilebilir değil. Çok keyifli bir oyun.
Fastest route to retrieval is to seize central control.
Diğer bölümde umarım görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Eliminate hostiles between here and there, and deactivate.
Hoşça kalın.
Gravity and life support systems.